Fikret Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi bizler burada neler yaptığınızı sizlerden öğrenmiş olacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Tabii ki. Tabii ki. İsmim Fikret, soyadım Cevlani. Mesleğimiz dededen gelme. 45 yılından belli atamızdan, dedemizden mesleğimiz geliyor. Değerli firmalarımıza kimyasal ürünler satıyoruz. Tır bazıyla gönderdiğimiz bölgeler de var. Tır bazıyla gönderdiğimiz yerler tutkal olan bir ham maddemiz var. Tutkal sıcak preste kullanılan bir malzeme. Adana, Mersin, Hatay, özellikle Hatay bölgesinde çalışıyoruz. Antalya, Samsun, bunlara kapı firmalarına, kontraplak firmalarına tutkalımızı dağıtım yapıyoruz. Kendi tırımızla sevkiyat yapıyoruz, hizmet veriyoruz. Ayağa hizmet veriyoruz, yoruluyoruz, mücadele veriyoruz. İşimizin yükü ağır işin aslında.
Hayır. Aslında 45 senedir de bu alanda hizmet veriyoruz.
Evet, evet. Dededen gelme. Evet, dedem Fikret Cevlani'den gelme. Şu an babamla ben bakıyorum. Diğer kollarımızdan da kimya ürünlerinde de alabalık çiftliklerine, mantar çiftliklerine formaldehit dediğimiz bir madde var. Tutkalın ham maddesi oluyor. Bunu da biz dezenfektan olarak satış sağlıyoruz. Tüm Karadeniz bizde, tüm Karadeniz'e dağıtım yapıyoruz. Antalya bölgesi yine bizde. Bunları da buradan, depomuzdan, Ankara'daki depomuzdan sevkiyatları sağlıyoruz.
Anladığım kadarıyla Akdeniz ve Karadeniz tarafında aktif bir şekilde hizmetlerimiz var.
Evet, evet, evet. Yani tüm Türkiye geneli çalışıyoruz.
Talep doğrultusunda her bir noktaya gidebiliyoruz.
Evet, evet gidebiliyoruz.
Şimdi ben birazcık ürünlerimizden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Tutkalımız var dedik ama diğer ürün içeriklerimiz
Demir 3 var. Ondan sonra hipoklorit var. Kostik var. Payet kostik var. Asit var. Ondan sonra hidrojen peroksit var. Ondan sonra bayağı yani bir 15-20 kalem bir çeşit ürünümüz var.
harika. Şimdi bu aslında ürünlerin sağlamlığı da çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kullanmış olduğumuz malzemelerde.
Tabii ki.
Peki bu noktada kaliteyi nasıl sağlıyoruz ürünlerde?
Tamamen fabrika. Tamamen almış olduğumuz fabrikalar, belli firmalar, hani belli yerler, bilindik firmalar öyle diyeyim. Tabii ki biz de bu ürün alırken MSD'sini ve analiz raporlarını sağlayarak, kendimizi alarak firmalarımızla da bunu temin ediyoruz.
Harika, raporlu bir şekilde sunuyoruz aslında firmalarımıza.
Tabii ki, tabii ki raporlu şekilde sunuyoruz. Tabii ki tutkal analiz raporu var, demir 3'üm var, hidrojen peroksitim var.
hipokloritim var. Yani bütün ürünlerin MSDS'i ve analiz raporları var. Biz bunları sunuyoruz ki onlara da yönetimler istedikleri zaman da onlar da sunsunlar diye görüyorlar.
Harika. Aslında burada tamamen raporlu bir şekilde hizmet veriyoruz demiş olalım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Şimdi bizler buradan gönderimini sağlıyoruz dedik Türkiye'nin her bir noktasına.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyeceklerdir.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Peki nasıl ulaşım sağlayabilirler Fikret Bey?
İnternet sitemiz var. www.megakimyasalmaddeler.com diye. İnternet sitemizden de yeteri kadar aranıyoruz. Hani tedarik ettiğimiz malzemeler de var, tedarik edemediğimiz malzemeler de var. Ha, bu şekilde iletişim sağlıyorlar bizle. Yani genelde Türkiye çapında bilindik bir firmayız. Hani bir ihtiyaç olduğu zaman, hatta biraz da çok kollu babam biraz fazla gezer. <laughs> Gezmeyi seviyor.
Harika.
<laughs> Yani tanındık kişi olduğu için işte makine olsun, ne bileyim ağaç makinesi olsun, işte ne bileyim bir ürünle ilgili bir arıza olur. Yani mutlaka buluyorlar bizi ya. Mutlaka buluyorlar.
Harika. Aslında sizlere ulaşım çok kolay. Yani bu noktada web sitesine girdikleri zaman orada sosyal medya, telefon numaralarınız, her şey mevcut.
Kolay. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Rahat bir şekilde ulaşım sağlıyorlar demiş olalım.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi şunu da sormak istiyorum ben sizlere.
Buyurun.
Biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var ve mutlaka sizleri onlardan ayıran özellikleriniz vardır.
Var. Tabii ki.
Bunlar nelerdir sizce Fikret Bey?
Karşılıklı anlaşabilme. <laughs>
Aslında karşının ne istediğini bilmek, müşterinin daha doğrusu talebini.
Yani tamamen ilişki. Tamamen bu firmalarla ilişki. Hani sevilebilme ne diyeyim yani. Şimdi adam satıcı var, satıcı var. Adam giriyor suratı beş karış satış yapmaya çalışıyor. Biz de giriyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz, oynuyoruz. Yani iletişim çok önemli.
İletişim çok iyi.
İletişim çok önemli. Hani tabii ki bu iletişim içerisinde bir dediğim gibi 40-45 yıllık bir söz konusu var. Hani tecrübe var tabii ki.
Yani tecrübe konuşuyor aslında.
Hani bilindik insanlarız. Yani malımızın ne olduğunu biliniyor. Adana, Hatay, Mersin bölgesinde ya kaliteden hiçbir zaman vazgeçmedik. Bizim bir şeyimiz var, annemimiz. Biz bu işin vakkosuyuz.
Harika. Aslında burada bilinen ve güven teşkil eden bir firmayız.
Evet. Aynen, aynen, evet.
45 yılın vermiş olduğu bir etki de var.
Evet, evet.
Bunu da yadırgamayalım.
Aynen öyle, aynen. Yani bizim bu kartvizitlerimizde, araç kokularımızda, eşantiyolarımızda, çakmaklarımızda, kalemimizde, müşterilere dağıttığımız bütün ürünlerde kırmızı not yazıyla biz bu işin vakkosuyuz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Rica ederim. İnşallah. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler alanında önce olan bir firmamızın hem başarı hikayesini hem de buradaki işleyişini sizlere aktardık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.